Ben geldim, ben geldim, ben geldim. Şimdi, evet, ilişkilerindeki durumun ne olduğunu kestiremeyenler. Yani bu ilişkimiz nereye gidiyor bizim? Bir ciddiyet yok. Bir başladık gidiyor bir yere, bir teklif, teklif durumları ne diyenlere gelsin. Şimdi şöyle anlatacağım. Öncelikle beni takip edip ve likelayanlara geliyor açılımlarım. Kartları açarken bu şekilde açıyorum. Yani özellikle yorumda bırakırsınız, tadından da yenmez. TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube'a da videoları koyuyorum. Bunu da belirtmeliyim. Şimdi karşınızdaki kişiyle ilişkimiz nereye gidiyor? Bu ilişki nereye gidiyor açılımı arkadaşlar. Evet. Bu ilişkide siz ne istiyorsunuz? Siz kendinizden eminsiniz. Ne istediğiniz önemli. Fakat bunu isterken acaba ifade etmede mi sıkıntı yaşıyorsunuz? Bunlara bakmanız lazım. Yani ifadede eğer bir sıkıntı varsa, bu kadar kendinden emin olmakta da bir sıkıntı varsa bunları düzeltmekte fayda var. Çünkü karşınızdaki adam sınır koymuş bir adam. Yani ne yapacağını biliyor, kendi sınırları olan ve ne istediğini bilen biri. O yüzden de birazcık ego çalıştırıyor. Egosunu da çalıştırdığı için burada bir tatlı dil önemli. Hani benim istediğim olsun tavrından ziyade tatlı dili öneriyorum arkadaşlar ben size. Bunu belirtmeliyim. Aranızdaki çekim, tutku çok kuvvetli. Fakat bu durumda bir sonuca varır mı? Pek varmaz. Yani bir şeyleri başka şeylerle yaptırmaya çalışmayın. Eğer netse bunu konuşarak çözmenizde fayda var. Hani tutkunuzu, onun size olan düşkünlüğünü vesaireyi kullanmamanızı öneriyorum. Eğer bir ilişkiniz varsa, birbirinizi seviyorsanız, gitmek istediği yeri öğrenmek istiyorsanız bu şekilde halletmeniz doğru. Çünkü öteki türlü bağımlılıklar, tutkular, işte şehvet, onları bunları kullanmanız çok da doğru görünmüyor. Çünkü ne kadar saf, güzel, pozitif bir şekilde çözerseniz ona göre bu işte geri dönüş alabilirsiniz. Bu ilişkide de böyle bir geri dönüş yaşayabilirsiniz. Bunu belirtmeliyim. Güzel bir hafta olsun. Gene güzel bir açılım yaptık. Görüşmek üzere. Bay bay.